Seksen dokuz yaşıma girdim işte.
seksen dokuz yaşındasın. Ee, kaç kişiyle yaşıyorsun bu evde?
Ben mi?
Yalnız mısın?
Yalnız değilim. Ha bir kız oğlum var yanımda.
Heh, o çalışıyor mu?
Çalışmıyor, çalışmıyor.
Hastaymış kendisi.
He?
Hastaymış kendisi herhalde, değil mi?
Hasta hasta. yedi yüz lira para alıyorum. yedi yüzden ne çıkacak? yedi yüz elli. Aldığımız aylık aylığımda yedi yüz elli. Başka yok. Anca idare ediyoruz. Anladın? O zamandan beri e, böyle şey dedi. Bir yağmur yağdı gibi her şey akıyor. Sağ olun yavrum. Allah size uzun ömür versin. Anladın. Ne yapalım? E, o da şey diyoruz işte, geçinip duruyoruz. Yarı, yarı, yarı aç, yarı susuz geçinip duruyor. Sağında işte. Yarı aç, yarı. Ne olur? yedi yüz elliden ne oldu? Ben size aldım bir kere veriyorum. Bizim aldığımız da o zaman aylıkla azdı, biliyor musun? Aylıkla azdı. Ondan sonra biz, onun için biz, benim üzerim fazla aylık gelmedi. yedi yüz elli anca. Anladın? İşte ondan idare edip duruyorum öyle işte. Ne yapayım? Allah'ıma çok şükür. Yemeğimi falan pişiriyorum.
Komşularınızdan yardım edenler var mı?
Yemeğimi kendim pişiriyorum şimdi. Şimdi Allah'a çok şükür. Yemeğimi pişiriyorum. O, bu oğlum işte biraz oynak kafa. Anladın? Bunda kafa oynak biraz. Geri git yani. Öyle.
Peki onunla ilgilenecek başka biri var mı aileden?
Yok yok. İki cümeyiz ondan zaten. İki cümeyiz. Başka kimse yok burada. İkimiz. Ne yapalım kızım? Eh, bazı da bir şey diyoruz. Bazılarına kafa oynuyor.
Nereden? Yağmur yağarken ne yapıyorlar uşaklar biliyor musun?
Buraya bakarak anlat. Heh.
Üstünden nişan batıyorlar. E üstünde, üstünde şimdi işe var, nişan var bizim. Aha, ben, ben kirada oğlum var. Ondan sonra geliyor üstüne, şey, naylonla seriyor. E başka bu kaza ödemiyoruz ki. Akıyor. Üstüne görmüş yüzünü nişanbaları. Nişan basıyor. Ondan duruyor. Şimdi bir yağmur yağsa yatak yorgan ıslanıyor.
Soba yakmanın da bir manası yok o zaman, değil mi?
Ne yapalım kızım, ne yapalım, yapamadık işte.
Isınmıyor.
Orman nerede de. Benim oğlum üstüne nişan serdi. Yaydılar ona. Ancak bu kış ondan durdu. Bu kış üzeri ondan <laughs> bak durdu. Zaten bir yere gitmem. Öyle öyle ondan örttük, bunu örttük. Bu kış öyle çıkardık. Akıyordu bizde. Bu kış öyle çıkardık. Eve yap, yardım, yardım, yap, Allah sağ olun. Ben eve yardımlarını istiyorum. Yardım. Şimdi hiçbir yere gitmedim. Yardım istiyorum ben. Evin üstüne için. Kışın şakır şakır akıyor.
Ben mi yirmi beş senedir tanıyorum. yirmi beş senedir çocukluğumdan beri gider gelirim. Ben bildim bileli bu ev bu halde. Ama ben elimden gelen yardımı ediyorum. Ee, çok şeyler verdim. Biraz eşya verdim. Elimden geldiği kadar yiyecek alıyorum. Biraz temizliğini yapıyorum ama benim yapmamda da olmuyor. Teyzeye söylüyorum, biraz şeysi var, rahatsızlığı var, anlamıyor. Ben yetkililerden teyzenin evinin yapılmasını istiyorum komşusu olarak. Ondan sonra evi akıtıyor. Evi boyasız, badanasız. Ben elimden geleni yapıyorum ama benim de yapamadığım durum oluyor. Kontraplaklar hep geçen gün kafasına düşmüş. Bana öyle söyledi banyo yaparken. Ondan sonra ben de işte en son çare bunu düşündüm. Tamam mı?
Peki teyzenin başka akrabası filan yok mu?
Benim bildiğim iki tane o pardon üç tane oğlu var. Bir tane kızı var İstanbul'da. O uzakta kalıyor.
Uzaklar.
Aha, oğlunla ben dün akşam konuştuk.
İstanbul, İstanbul'daki kızım
O dedi gelip yapabilirler, izin verdi yani. O da yeni şey yaptı. Kirada oturuyor zaten. O da şeyde çalışıyor.
kirada oturuyor.
Temizlik işlerinde çalışıyor bir tanesi.
En, oğlum var bir de, o da kirada oturuyor.
Kirada oturuyor o da.
Teyze evde yalnız yani.
Yalnız ki her işini kendisi yapıyor. Yemeğini, memeğini, her şeyini kendisi yapıyor. Arada bir ben getiriyorum ama ne kadar olabilir? Bazen pazar alışverişini yapıyorum kendi imkanlarımla.
Hmm.
Bu kadar oluyor.
En son işte ben yetkililerden, valilerden kim yardımcı olacaksa yardım istiyorum teyzeye, komşusu olarak. Başka bilmiyorum. Evin hali bu durumda. İşte benim vicdanım el vermedi. En son çare bunu düşündüm. Teyze zaten yaşlı, hiçbir yere gidemiyor. E ben de gitsem komşusu olarak bana kimse yardım etmiyor. Akraban değil, komşun diye. Başka çare kalmadı. Ne yapabilirim bilmiyorum.
Ben e, kendi şahsım adına kırk senelik komşuyuz. Ama bunun daha öncesi var. Bunun daha öncesi var. Fakat e, elimden geldiği yardımı yapıyorum ama şuradaki gördüğünüz bazı eşyaları da ben arkadaşlarımdan toplayıp sağdan soldan getirdim. Çok mağdur durumda olduğundan dolayı. Bazen işte ben de asgari ücretle çalışıyorum. Asgari ücretle çalıştığım için yetişemiyorum. Yetişebildiğim kadar yetişiyorum bu şekilde. Ama evin çok büyük e, şeyi var.
Hayır hayır, biz komşusuyuz.
İşi var. Onun için yapma durumum olmadığından dolayı böyle bir şeyde bulunduk.
Dayım oluyor benim.
Yardım olursa yardımlarınız bu işte gördüğünüz kişiye e, seviniriz yani. Bilmiyorum, bunun yardım edilmesi gerekiyor. Bu şekilde yaşamaması gerekiyor bu teyzenin. Sonuçta insanız yani. Bu insanların da bunu görmemesi bu insanlığın ayıbıdır. Bunu şey yapın. Yani burada kırk senede bu anamız yaşıyor ama kimse el atmıyor.
Yani seksen iki doğumlu olduğuma göre
Yani bilmiyorum, yardımlarınızı bekliyoruz. Bu anamıza yardımcı olsun.
Ben, ben bunlar ben
Şunun evini düzelsinler. İnsan doksan beş yaşında kadın, seksen beş yaşında.
doğumlu kırk beş mi?
seksen beş yaşındaki seksen beş yaşındaki insanın bu böyle yaşamaması gerekiyor.
do, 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 seksen dokuz yaşında.
İnsanlık bu kadar şey değil yani. Bunu bir şey yapalım, bir yardım dokunalım, buna yardımcı olalım.
seksen dokuz yaşına giriyorum.
seksen dokuz yaşında, evet. Elimizden gelen bir şey varsa devlet adamlarına, büyüklerimize, iş adamlarımıza sesleniyoruz.
Bunlardan başka, ha bunlar bir, ha, bir yere gittim diye ben bir yere gitmedim.
Yani Allah rızası için buna gelsinler, görsünler, baksınlar, elinden gelen bir yardım varsa yapsınlar bu Ramazan ayının hürmetine yani. Başka ne diyeyim?
Buranın muhtarı falan bu durumu biliyor mu?
Sonuçta muhtar da buranın muhtarı. İlle de yani bilmiyorum şu anda bilgisi var mı yok mu da daha bili-, belki de biliyordur. Muhtar azamız var. Burasını tanıyor, biliyor hemen üstümüzde. Ama kimse ilgilenmiyor. Herkesin kendi karnı tok. Evinde bardak suyu var mı? Yemeği var mı? Gerisi önemli değil. Herkes unutuldu yani. İnsanlık bu kadar.
Üç, üç, iki üç seneden beri böyle kullanma. İçine böyle kullanıyorum ben bunu. Bozuldu.
Yiyeceklerini nerede saklıyorsun?
İçine, içinde, içine koyuyorum. Yiyeceklerimi bak içinde de. Yiyeceklerimi aynı gün içine koyuyorum. Ne yapayım? Kolay çalışmıyor.